Cüneyd-i Bağdadî Hazretleri çocukken babasının zekat hesabı yaptığını görüyor, soruyor. Ne yapıyorsun babacığım falan. Zekat oğlum diyor, hesap ediyoruz. Güzel. Hesap bitiyor. Bir avuç gümüş. Al yavrum bunu götür diyor. Kime? Dayına. Sırrı Sekati. Büyük Allah dostu Sırrı Sekati Hazretlerine götür diyor. Götürünce almıyor. Yavrum biz zekat almıyoruz diyor. Çocuk dönüp geliyor, baba ağlıyor. Ve soruyor Hazreti Cüneyt. Babacığım niye ağlıyorsunuz? Allah dostlarının beğenmediği gümüşleri biriktirmek için harcadığım ömrümü ağlıyorum diyor. Çocuk muazzam bir akıllılık gösterip sonra işi düzeltiyor gerçi. Tekrar alıyor parayı, tek gidiyor kapıya. Dayısı almıyoruz dedik ya oğlum dediyse de şu cevabı veriyor. Dayı, Allah babama adaletle hükmetti, sana ihsanla muamele etti. Bunun hatırı için sen de bana ihsan et, kapıyı aç. Ne demek istedin diyor. Söz büyük çünkü. E babama adaletle emretti. Zekatı vermezse yanar babam. Bu adalettir. Ama sana ihsan etti. Alsan da almasan da sorumlu olmazsın. Madem sana böyle bir ihsan yapıldı, sen de şu kapıyı aç da beni boş çevirme diyor.
Hazır sorumlu değilsin.
Yavrum gümüşlerden önce seni kabul ettim deyip kapıyı açmıştır.